Herkese merhaba. Öncelikle herkesin bayramını kutluyorum. Nice güzel bayramlarımız olsun diyorum. Ailenizle sağlıcakla geçirmeniz dileklerimle. Tabii ki piyasalar bayram falan dinlemiyor. Devam ediyor son gaz. Hadi gelin bir de şimdi dolar nereye kadar düşer? Bu seviyeler alım seviyesi midir? Daha düşer mi? Bunlara bir göz atalım. Bayramdan sonraya birazcık elimiz parayla girelim diyorum. Hadi gelin grafik üzerinde yine bir incelememize bakalım. İlk önce başlamak istediğim bir nokta var. Şimdi geçmişten yola çıkarak tabii ki biz bu tahminlerimizi, yatırımlarımızı yapmak durumunda kalıyoruz. Geçmişte dolar nasıl hareket etmiş, ne yapmış onlara bakıyoruz. Ondan sonra günümüzdeki haberlere, global piyasalara bakıyoruz. Ondan sonra tabii ki işlemlerimizi yapıyoruz. Şimdi şurada geçmişte 2016 yılında 28 Nisan'da başlayan bir yukarı yönlü doların hareketi var şurada gösterdiğim. Buraya ben bir Fibonacci koymak istiyorum. Evet, aşağıdan yukarıya. Sonra da tabii ki onun da bir geri dönüşü olmuş. Burayı biraz yakınlaştırırsak hemen şöyle bakabileceğiz. Evet. Şimdi burada dipten başladığı hareket yukarıya doğru geldi. Fibonacci seviyesini en üste indirdik. Sonra tabii ki de şurada olduğu gibi geriye geldi. Şimdi bunu niye burada gösteriyorum? Daha önceki videolarımda da söylemiştim ya, dolar %38'lik geri dönüşleri Fibonacci'deki ya da maksimum %50'likleri bayılır, çok sever diye. Evet, ülkemizde maalesef böyle çok fazla düşmüyor. Şimdi buradaki yukarı yönlü hareketin geri dönüşünde gördüğünüz gibi %38 seviyelerinde bayağı bir tutunmuş, destek görmüş. Ondan sonra %50 seviyesine birazcık inip oradan tekrar gazını alıp yukarıya doğru çıkmış. Şimdi bu model geçmişte olduğu için günümüzde de olur mu? Evet, bir de ona bakalım. Günümüzdeki şimdiki bu harekete bakacağız. Bunu da ta buradan bu sefer biraz uzun vadeli, uzun ölçekli bakmak istiyorum dolara. Çünkü biraz bu düşüşün uzun süreceğini düşünüyorum açıkçası. Şöyle koyduğumda bu en son bayağı bir kaçına geliyor? 19 Kasım 2018 tarihi itibariyle yavaştan tekrardan yükselmeye başlayan, hatta şurada bir iniş çıkışı var. Ben bunu tekrar buraya kaydıracağım. 29 Ocak 2019. Evet, bu tarih itibariyle dolar yukarı yönlü hareketine başladı ve devam etti. Hadi gelin bakalım. Eğer %38 seviyesine düşerse fiyat kaça geliyor? Evet, %38'de Fibonacci bize 6.48 seviyelerini veriyor.
Ne olur ne olmaz piyasalar iyice dalgalanır, %50'ye kadar inerse de 6.23 seviyelerini görüyoruz. Evet, bence dolar biraz daha ileriye doğru bu hareketleri yapacak. Niye derseniz buradan ölçeğimi biraz uzun vadeli bakalım demiştim ya, haftalığa getirdiğimde hala burada gördüğünüz gibi RSI'ın yukarıda, yani daha tam ortalara doğru gelmediğini görüyoruz. Ki dolarda haftalık grafiklerde RSI hiçbir zaman tam hiçbir zaman demeyeyim, tabii ki mutlaka burada olduğu gibi çok eskiden 2010 yılında bir dibe vurmuş. Ondan sonra hiç dibe vurmuyor. Genelde 40 seviyelerinden geri dönüyor RSI'da. Şimdi burada doların artık düşüşünün devam edeceğinin bir diğer kanıtı da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi buradaki haftalık ölçekteyim. RSI aşağı indi. Stokastik aşağı yönlü hareketine başladı. Ve MACD'yi görüyor musunuz arkadaşlar? Yeşil kırmızıyı yukarıdan kesti. Bu anlamda ben bu düşüşün birazcık daha uzun süreceğini düşünüyorum. Uzundan kastım vade olarak uzun. Yani 1 yıla yayılabilir, 6 ay olabilir, 8 ay olabilir ama böyle 1-2 ay sonra hemen çıkacağını düşünmüyorum. Bu yüzden de düşse düşse nereye düşer dediğimizde geçmişteki hareketlerinize baktığımızda %38 ve %50 bantları bizim işimizi görür. Buralardan alım yapabiliriz diye düşünüyorum. Dolarda bir istisnai durum var. RSI'yi dibe kadar beklemeyeceğiz. Ama MACD aşağılara iner, aşağıdan yeşil böyle burada olduğu gibi kırmızıyı keserse, stokastik de böyle yukarıya yönlü şu hareketini yaparsa alım yapılması taraftarıyım. Yine tekrarlıyorum, yatırım tavsiyesi değil. Ben bu şekilde yapıyorum. Evet, bu anlamda dolara tekrar şöyle bir göz atmış olduk. Doların tabii düşmesi ülkemiz ekonomisi için iyi bir şey. TL'nin değer kazanıyor anlamına gelir. TL'nin değer kazanıyor. Kazanması da ülkemizde ticaretin tekrardan canlandığı ve insanların tekrardan huzura erdiği, parasal huzura erdiğimiz dönemleri tekrar getirecektir diye düşünüyorum. Bu anlamda inşallah dediğimiz gibi olur. Birazcık düşer. Elinde doları olanlar ne yapacak? Evet, yüksek seviyelerden alan arkadaşlarımız var. Onlar yine her zamanki gibi bence beklemesi taraftarıyım. Daha önce de bunun örneğini gördük. Bu 7 lira seviyelerine daha önce 2018'de çıktığında oralardan alan arkadaşlar da oldu. Sabrettiler. Bence sabretmek taraftarıyım bu tip şeylerde. Gördüğünüz gibi geçmiş hafta, 2 hafta önce 7.09'ları tekrar gördü. Tamam, bu beklediği süre içinde para kazanamadı. Elinde dolarla beklemek zorunda kaldı ama sonuçta yine de zarar etmedi. Bu anlamda kurtulmuş oldu. Yine bu üst seviyelerden alan varsa beklesin. İlla ki o seviyelere tekrar ileriki 1-2 yıl içinde geleceğiz diye düşünüyorum.
Bu anlamda son değerlendirmemin 6.48'in 6.45 civarlarına düştüğünde RSI kontrol ederek MACD ve stokastik hareketlerine bakılarak yine tüm paranızı koymadan o bence en güzeli yarı yarıya paranızın yarısıyla alım yapılarak bir sonraki doların seyri beklenebilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Herkese tekrardan iyi bayramlar, iyi yatırımlar diyorum. Sağlıcakla kalın.